Büşra, akademi senin için ne demek?
Güncel ve pratik bilgiyi birleştirmek.
Pınar, akademi senin için ne demek?
Kişisel gelişim ve bilgi demek.
Merhaba, ben Burcu. Benim için akademi, özgürlük ve kendi potansiyelini keşfetmek. Mizgin, akademi senin için ne anlam ifade ediyor?
Akademi benim için kişisel gelişim, potansiyelimi fark etme ve birlik ve beraberlik demek.
Hilal, akademi senin için ne ifade ediyor?
Sürekli gelişmek ve geliştirmek.
İlker Hocam, akademinin misyonu ve vizyonu.
Bizim misyonumuz Türkiye'de başta diyetisyenlerin kendi içlerinde bir birlik kurarak, güçlü bir ekip kurarak, yardımlaşmalarını sağlayarak, geleceğe refahla bakmalarını altyapısını kurmak. Yani Türkiye'de diyetisyenlerin birbirleriyle yardımlaştıkları büyük bir diyetisyen birliklerini kurdukları güçlü bir ortam oluşturmak. Vizyonumuz ise Türkiye'de halk sağlığı sorunlarını kökten çözebilmek ve aynı zamanda doğal tedavi yöntemlerini rutin tedavi yöntemlerine çevirmektir.
Elif, akademi tek kelimeyle nedir?
Akademi diyetisyenler için tek kelimeyle umut demektir.
Sümeyye, üç kelimeyle akademi.
Donanım, dayanışma ve dinamik.
Aybala, senin için akademi tek cümleyle ne?
Mesleğimi hobi olarak yapmak ve tamamen ekip işi.
Aliye, akademide neler var?
Akademide mesleki dayanışma ve en güncel bilgilere ulaşma imkanı var.
Nur, akademide neler var?
Hep güncel kalırsın, her soruna cevap bulursun.
Seda Nur, akademide ne buldun?
İyiliğe açılan bir kapı buldum.
Rabia Nur, akademide neler buldun?
Bilimsel bilgilerle donandığımız kocaman bir aile buldum.
Aslı, neden akademidesin?
Ben insanların sağlık problemlerinin şifasına vesile olmayı çok seviyorum. Beslenme sürekli gelişen bir alan ve sadece beslenmeyle kalmayıp farklı alanlarda da kendimi geliştirmeyi seviyorum. Daha fazla öğrendiğim ve daha fazla meslektaşlarımıza bilgi paylaşımı yapabildiğimiz bir platform Diyetisyen Akademisi. Bu benim hem bana başvuran hem de diğer meslektaşlarıma başvuran kişilerin daha fazla şifaya vesile olmasını sağlayacağı için açıkçası hayat amacımla da çok örtüştüğü için burada olmaktan ve diyetisyenleri buraya davet etmekten çok mutluyum.